Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa sizinle beraber en iyi e, oyun oynayacağız. Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Şu anda bu oyunu e, bilemiyorum ama öğreneceğim.
Evet.
Evet, başlatalım oyunu.
Evet.
Arkadaşlar kanalıma abone olun, bildirimleri açın. E, like atın arkadaşlar. Şu an bakalım ne oluyor. Bakalım ne var burada. Aa, bir şey değil ki burası. Yani böyle bir şey yapmışlar. Yani ben sevdim ama bilemiyorum nereye gidiyor yol. Gerçek mi? Yol gidiyor mu? Bakalım basacağım. Ya sürmüyor. Ha? Duyuyor musunuz arkadaşlar ya? Arkadaşlar duyuyor musunuz? Bak. Evet sürüyor sanki. Evet gittim sanki. Yok yok ya gitmiyor. Neyse kalsın bu.
Evet.
Evet.
Şimdi gideceğiz. Şuraya bir doğru gidelim.
Bu bir şey değil.
Bu şey, harita benziyor.
Evet. Evet. Harita harita zaten biliyorum. Şu an buna basıyorum.
Şu düğme. Ne çıkacak? Buz.
Hmm. Evet. Elime bunlar geliyor.
Sefine.
Aa, rengarenk. Bunu sürüyor.
Evet, rengarenk.
Aa.
Yarış. Bike yarış.
Evet evet sesini aldı. Kısmam lazım. Ama kalsın. Aa, bilemiyorum nasıl süreceğim. Evet. Ya çok hızlı.
Çok zor ya.
Evet.
Çok zor.
Çok hızlı ya. Ya bir arkadaş da olsaydı ya oynayabilirdim. Yani.
Ben olsaydım.
Neden uçuyor?
Uçuyor.
Şu an uçuyor. Vallahi uçuyor. Neden uçuyor ya? Sihirli mi diye dersin.
Doğru, evet. Nasıl uçuyor?
Neyse ya.
Altına bak.
Vallahi ben bir şey düşün... Allah.
Uçuyor.
Vallahi ben bir şey düşünemiyorum ama buna biniyorum. Aha. Buradan giriyorum. Ne oluyor ya?
Ne oluyor ya?
Ya bozuk yapmışlar bunu.
Yapamamışlar galiba.
Hayır yapamamışlar. Yapamamışlar.
Kötü yapmışlar.
Bu bozuk.